A Gazete olarak on altı Nisan'daki yapılacak olan referandum seçimleriyle ilgili kararlarını Bursalılara sorduk. on altı Nisan'daki referandumda tercihiniz ne olacak?
Tabii ki evet.
Peki neden evet?
Türkiye'miz için, vatanımız, milletimiz için, bayrağımız için. O yüzden evet, çocuklarımız için, geleceğimiz için.
Net bir şekilde hayır.
Neden hayır?
Ee, tek kişinin anahtarları elinde tutmasını istemediğim için hayır. Çocuklarımın geleceği için hayır. Ülkem için hayır. Ve geleceğimiz için hayır. Çünkü bencil bir insan değilim ben.
Tabii ki evet olacak. Neden evet? Benim geleceğim, çocuklarımın geleceği için, bu Türkiye'nin geleceği için evet diyorum.
on altı Nisan'daki referandumda kararınız ne yönde olacak?
Tabii ki hayır. Geleceğim için hayır. Nedenine gelince AK Parti on beş yıldır bu ülkeyi tek başına yönetiyor. Hiçbir şekilde muhalefet yok. Gece biz uyurken on ikiyi beş geçe istedikleri şekilde yasa ve torba yasaları geçirebiliyorlar. Bunun ötesinde ne yapamadı ki başkanlık sistemi geliyor? Biz on on sekiz maddelik başkanlık sistemine baktık. Yurdumun insanına dokunan, olumlu anlamda dokunan bir tek madde yok. Bütün maddeler tek adam için yapılmış. Bir tek on sekiz yaşa milletvekili seçilme maddesi var. Bu maddede politikacıların, bakanların ve zenginlerin çocuklarına hitap edecek şekilde. Ben bunların da normal yurttaşların çocuklarından seçileceğine inanmıyorum. Bu nedenle canhıraş bir şekilde inanarak, gönüllü olarak hayır çalışması yapıyoruz.
on altı Nisan'daki referandumda kararınız ne olacak?
Kararımız tabii ki evet.
Peki neden evet?
Neden evet? Çünkü Türkiye için evet, vatan için evet, e, vatanın bölünmez bütünlüğü için evet, ekonomi için evet, kalkınma için evet, her şey için evet. Yollar için evet, köprüler için evet.
Türkiye'nin birlik ve beraberliği için Cumhuriyete devam edilmeli ve ben hayır diyorum.
on altı Nisan'daki referandumda kararınız ne olacak?
Tabii ki de evet.
Peki neden evet?
Şöyle söyleyeyim, eee, bizim atalarımız, babalarımız, dedelerimiz eski zamanlarda çok kötü zamanlar geçirmiş. Yani çok kötü şeyler yaşamış. Bugün onların tekrarlanmaması için bize ne, bir nevi tecrübe oldu yani. Onları yaşadıkları, bize anlattıkları bir nevi bize tecrübe oldu. Biz de bugün onları yaşamamak için kararımız evet. O yüzden eee, Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin yolundan gidiyoruz. Çünkü şu an eee, başka bir alternatifimiz yok. En iyisi. Yani başka kimse yok, bizi kurtaracak kimse yok. O yüzden kararımız evet.
on altı Nisan'daki referandumda kararınız ne yönde olacak?
Hayır, hayırdır.
Neden hayır?
Ya her şeyden önce bu güzelim ülkeyi tek taraflı bir kişinin yönetmesinde biz hayır diyoruz yani.